Hepinize iyi günler. Burası Çubuk ilçesi Sığırlı Hacı Köyü mevki. Kaman ceviz dikimine başlıyoruz. Mithat Bey'e teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar. Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. Şu anda Ankara Çubuk'ta bir Emrah Bey'in bahçesinde bakımı yapıyoruz. Cevizimiz Kaman bir yerli, Kaman 5 özelliği, Kaman 1 şubesi bir efendi olarak çeşitli olarak kullanacağız. Tarihimiz 19 Ocak 2020, günler
19 Kasım.
19 Kasım, özür. 19 Kasım 2020 sonbahar. Ceviz bahçesinin bakımını yapıyoruz şu anda. Gayet gördüğünüz gibi etrafında da şekilli bir alanımız var. Yeni bir alanımız var. Mükemmel bir bahçemiz var inşallah. Gördüğünüz gibi şu anda eşimleri kepçeyle yapıyoruz. 60'a 30 santim olarak. Hayırlı olsun dileyim.
Allah razı olsun. Elinize sağlık.
Sonbahar ihtiyacı
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.